Kısaca WWW olarak bildiğimiz World Wide Web, Türkçesi dünya çapında ağ, internet üzerinde yayınlanan, birbirleriyle bağlantılı hipermetin dokümanlarından oluşan bir bilgi sistemidir. Bu dokümanların her birine web sayfası adı verilir ve web sayfalarına internet kullanıcısının bilgisayarında çalışan web tarayıcısı adı verilen bilgisayar programları aracılığıyla erişilir. Web sayfalarında metin, imaj, video ve diğer multimedya ögeleri bulunabilir ve diğer bağlantı ya da link adı verilen hiper bağlantılar ile başka web sayfalarına geçiş yapılabilir. İnternet ve web terimleri aynı olguyu tanımlamaz. Zira web sadece internet üzerinde çalışan bir servistir. Web kavramı, CERN'deki bir bilgisayar programcısı olan Tim Berners-Lee'nin HTML adlı metin işaretleme dilini geliştirmesiyle oluşmuştur. Web'in temeli internettir. Web, internet üzerinde kurulmuştur ve internetin sunduğu mekanizmalardan çoğunun kullanılmasını sağlar. İnternetin fiziksel görünüşleri, bilgisayarlar, ağlar ve servisler, dünya üzerindeki diğer binlerce bilgisayara bağlanmamıza izin verir. Web, internetin en tepesindeki soyutlanmış genel servisler kümesidir. World Wide Web ise insanların fikir ve projelerinin paylaşılmasını sağlayan bir bilgi ve kültür havuzudur. İnternet, bilgisayar sistemlerini birbirine bağlayan elektronik iletişim ağıdır. İnternet, çok protokollü bir ağ olup, birbirine bağlı bilgisayar ağlarının tümü olarak da tanımlanabilir. Binlerce akademik ve ticari ağ ile devlet ve serbest bilgisayar ağının birbirine bağlanmasıyla oluşmuştur. Bilgisayarlar arasında bilgi, çeşitli protokollere göre paketler halinde transfer edilir. İnternetin kökeni, hataya dayanıklı, sağlam ve özel bir bilgisayar ağı kurmak isteyen ABD hükümeti tarafından 1960 yılındaki araştırmalara dayanır. 1980'lerde Ulusal Bilim Vakfı tarafından yeni bir ABD omurgasının finansmanı için toplanan özel fonlar, dünya çapında katılım ve birçok özel ağın birleşmesine neden olmuştur. 1990'larda uluslararası bir ağın yaygınlaşmasıyla internet, modern insan hayatının temelinde yer almıştır.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bilgi olmayan yerde cehalet ilim olur. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma. Videoyu paylaşarak kanala destek olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güle güle, hadi bay bay, hadi Allah'a emanet, çok selam söyle. Hadi görüşürüz. Hadi, hadi, hadi.